Herkese merhaba. Öncelikle Ümraniye Belediye Başkanımız Sayın İsmet Yıldırım Beyefendi ve Belediye Başkan Yardımcısı Ertuğrul Bey, Meclis Üyesi Serdar Bey, İlçe Başkan Yardımcısı Gökhan Bey, böyle bir günde bizi kırmayıp derneğimizi ziyaret ettikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Öncelikle Ümraniye'nin değerli başkanı İsmet Yıldırım Bey'in görmekte büyük bir mutluluk duydum. Ümraniye Belediye son yıllarda gerçekleştirdiği kapsamlı kentsel dönüşüm projeleri, hizmet alandaki yenilikçi çalışma ve vatandaş odaklı hizmetleriyle kendilerine teşekkür ediyorum. Ümraniye tarafındaki özellikle Bingöl halkımızın İsmet Bey'e olan bağlılığı, bunu herkes biliyor. Sanırım başkanım da bunun farkındadır. Bu tür başarılı çalışmalar yeterli yönetimlerin gücünü ve toplum üzerindeki olumlu etkisi gözler önüne sermektedir. Ümraniye halkımızın ve Bingöl halkımızın Ümraniye Belediyesi'ne bağlılığı olan ve İsmet Bey'e rahatlıkla ulaşabileceği bir şekilde ulaşmaktalar. Bugün burada belediyemizin bu başarılarını takdir etmek ve aynı zamanda dernek olarak nasıl daha güçlü bir işbirliği yapabileceğimizi konuşmak için bir araya gelmekteyiz. Dernek olarak belediyemize daha yakın işbirliği içerisinde ortak projeler geliştirebilmek ve bilgi ve deneyimli çalışmalarımızı artırabilmek için bir çaba sarf etmekteyiz. Böylece hem ilçemiz halkımıza ve katkıdan bulunur hem de vatandaşlarımıza daha iyi hizmet sunmaktadır. Tekrar hoş geldiniz, verimli ve faydalı bir toplantı olmasını dilerim.
Sayın Başkanım Hacı Bey'e teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çok değerli arkadaşlar. Biraz geç kaldım. Bir şeye uğramıştım. Bir arkadaşın hanımı rahmetli olmuştu. Cenazeye gidememiştim. Oraya gittim. Bunun için özür diliyorum. Şimdi biz seçimden sonra da böyle derneklerimizi ziyaret ediyoruz. Bu 58. derneğimiz ziyaret ettiğimiz. Haftada 2 gün müsait olduğumuz vakitler bu saatlerde böyle açık olarak konuşuyoruz. Siz konuşuyorsunuz, ben dinliyorum veya araya giriyorum. Muhabbet ediyoruz. Söz sahibinin. Buyurun.
Sayın Başkanım, öncelikle şahsım, dernek başkanım, yönetimin ve bütün köylerimiz adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önce yaptığınız anlamlı ve veciz konuşmalarınızdan dolayı ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Şimdi İsmet Yıldırım denildiği zaman tabii biz de yani kendi kaldığımız bölgelerde değişik değişik başkanlarımızla böyle sohbetlerimiz oluyor. Yani saygıdeğer misafirler, yani İsmet Başkanımızın Allah razı olsun güler yüzü bize yeterli. Hatta bir cenazemiz olmuştu burada. Kur'an-ı Kerim de okutmuştu kendisine. Rabbim kendilerinden razı olsun. Aramızda şöyle bir espri geçmişti. Bunu anlatmak için söz hakkı aldım. Başkanım bana söylemişti. Hocam ben kaç yaşındayım diye. Ben Sayın Başkanıma dedim şöyle bir göz kapaklarınızın altına bakın diye. 63 demiştim. O zaman da tam tutturmuştum. <laughs> Bu anımız geçti Sayın Başkanımla.
Evet, hatırladım şimdi.
Evet. Sayın Başkanımıza şahsım, bütün köylerimiz adına görevinizde üstün başarılar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Yüce Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin ve hepimizin üzerine olsun.
Allah razı olsun.
Gecemiz mübarek olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Sayın Başkanım, 2 ay önce zaten sizi ziyarete gelmiştim. Halkımızın ve köylerimizin bir beklentisi var.
Evet.
Bu arsa konusunda sizinle görüşme sağlamıştım zaten.
Burası kira mı?
Burası kendimizin, derneğe ait olan bir mülk. Ama yetersiz geliyor bize. Biliyorsunuz Doğu halkının cenazesi veya bir mevlüt olduğunda sokağın olması ve burada bina sakinlerinin bizi de rahatsız etmesi. Baktığınız zaman biz de onlara rahatsız veriyoruz. Bunun için hani sizden ricamız bize bir arsa, bir yer tahsis etme konusunda halkımızın bir beklentisi var.
Abi tabii 380 tane 400'e yakın dernek var. Faal dernek. Sırf köy derneği. Diğer dernekleri de saymıyorum. Bunlara yetişmek mümkün değil yani. Siz belki kendiniz arsa bulursanız burayı satıp biz inşaatında yardımcı oluruz. Bu şimdi 380 Şerif Ali tarafında enerji nakil hatları var ya, yüksek gerilim. Onları 2026 sonuna kadar alacağız inşallah. Oralardan arsalar çıkacak. Yani yer altına alınacak. Başladı kazılar. Önemli bir şey o. Yani o artık yüksek gerilimler yer altına başladılar.
O yüksek gerilimleri yer altına alacaklar mı? Çok iyi oldu. Çok iyi.
Başladılar. Ümraniye ile Tepeören arasında yeni bir Ümraniye'de indirme merkezimiz var ya, santralda.
Evet.
<clears throat> Bir de Tepeören'e yapacaklar. O arayı da İşte Sultanbeyli, Pendik vesaire. O arayı da yer altına alıyorlar. Bizde kazı çalışmaları başladı. Boruların bir kısmını döşediler. Ondan sonra telleri çekecekler. Ondan sonra kontroller yapacaklar. En son enerjiyi alttan verdikten sonra da direkleri indirecekler aşağı. 2026 sonuna doğru inşallah olacak. Cumhurbaşkanımız
Güzel bir katkı olur hocam.
geçen gün talimat verdi. Katkı olur. O ara o tel altında çok arsamız var. Şimdi tel altına bir şey yapılamıyor. Orada bir tatlı suda 2500 metrekare bir köpek şeyi yaptık. Kedi, köpek, hayvan. Yok barınak değil de parkı yaptık. Minik Dostlar Parkı diye. O kadar yakın ki elektrik direklerini saç yapamadık. Biri değer de şey yapar.
Temas yapıyorlar başkanım.
Evet.
Ben takip ediyorum. Temas yapıyorlar. Peki başkanım o tel altı
Onu şeyden yaptık bu ne?
Plastik. Plastik.
Plastik gibi bir şeyden yaptık. O şeyler var ya. Ha? Metal yok. Metal olmuyor.
Kauçuk, kauçuk.
Ha?
Kauçuk.
Metal çekiyor işte. Bu şey kapaklarını yapıyorlar ya şimdi ne diyor? Rogar kapaklarını döküm sert bir şeyden yapıyorlar. Bakalit gibi bir şey işte onlardan yaptık mesela. Ona kadar. Geçen Şerif Ali'de bir dükkana gittim. Büyük bir fabrika telin altına yapmışlar. Telden kıvılcım atlamış, fabrikayı yakmış.
yapar.
Tamam.
Yağmurlu havada seyim de çok düşük ya.
Tabii.
Çünkü çok yüksek gerilim büyük bir özellikle.
Yani onların artık yer altına 380.
Sağlığına çok zararı var kanserojen.
Tabii 380 çok felaket yani.
Başkanım bir şey soracağım.
Evet.
Başkanım pardon.